Merhaba arkadaşlar. Abdülhamit Alp bugün halasının bahçesinde havuzla oynuyor.
Ben sen de bana al.
Ben de sana mı atayım? Ağzına değme öyle. Dink dink dink. <laughs> Bugün hava çok sıcaktı. Biz de Abdülhamit Alp'in havuzunu getirdik. Ve burada havuzda oynuyor Alp. Ay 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 ay. Nasıl yüzüyor? Nasıl yüzüyor? Ay. Ay nasıl yüzüyor bu çocuk ya? Bana atma, bana atma. Sen kendin cıp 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 yap. Güzelim. <laughs> Ay ne güzel. Yüzsene bir. Ayaklarını bir çırp şöyle. Ay ay ay. <laughs> Çok güzel yüzüyorsun. Çok güzel. Aa, çok güzel yüzüyorsun annem. Oh. Arabalarını da getireyim mi yanına?
Evet.
Tamam.
Getir.
Getiriyorum, bekle. Sen şurada oyna. Ya da neyse ben gideyim geleyim, öyle devam edelim. Evet, şimdi Abdülhamit Alp doint arabalarıyla <laughs> oynayacak burada. Bunu da al anne. Çekil. Hop. Cıp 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 cıp. İş makineleri yine iş başında. Halı ıslanıyor ama anneciğim, halıya yapma. Arabaları yap birbirine, tamam. Aa, baksana şapkan da ıslanmış anneciğim. Güneşte kurusun, tamam mı? Elhamdülillah. Ay ay nasıl yüzüyor arabaları.
Anneciğim bu içinde. Anneciğim bu içinde.
O galiba biraz ağır geldiği için batmış. Ha, gördün mü? Hava çıkarıyor.
Ha?
Bak sen de kafanı sok, böyle yap. Brrrt yap. <laughs>
Hadi.
Gözüne gelsin, bir şey olmaz. <laughs> Su içmek istediğinde bana söyle, ben sana getireyim, tamam? Alp bak böyle yapsana. Brrr. Ya suya doğru yap. <laughs> Gördün mü? Bir daha yap. Ay. <laughs> Yap yap. <laughs> Doink. <laughs> Eğlenceli mi? Senin ıslanan kirpiklerini sevsem annem. Brrr yap. Brrr yapsana yine.
An Anneciğim ben.
Sen beni ıslatma. Sen ıslaksın diye ben sana yapıyorum. Anneciğim lütfen.
Ha?
Sen ıslaksın diye ben sana böyle yapıyorum. Brrr yapsana bir daha. <laughs> Suya doğru yap. Biraz sonra ben sana meyve suyu yapacağım, tamam mı? Getiririm sonra.
Sen?
Sana yapacağım. Halayla sana meyve suyu yapayım da için akşam. Hele hele keyif yapışını severim senin ya. <laughs> Yat öyle. <laughs> Ayaklarını bir daha bir çırp şöyle. <laughs> Hele o parmaklarını Allah'ım ya Rabbim nasıl tatlı ya. O parmaklarını ya annem nasıl güzel.
Dinlasana.
Ne yapayım?
Dinlasana.
Didiklayayım mı? Hadi bunu yapsana bir daha.
Ha?
<laughs> Bunu yapsana.
Böyle
Ha, öyle de yatabilirsin. Yat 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 yat. Oo, keyif yapıyor Alp Bey.
böyle de alıyor.
Evet öyle de oluyor. Ben şimdi sana bir su getireyim mi? İçmen için. Tamam anneciğim.
Ama buraya çekildi.
Tamam.
Ben şu istiyorum. Ben şu ben
Tamam, sen oynamaya devam et. Getireceğim ben şimdi suyunu, tamam mı?
ben burada şu şu
Ondan içme. Orası anneciğim pislendi. Al bakalım anneciğim.
Anneciğim,
Güzelim.
neden burası mı?
Al anneciğim.
Burası yıkası düş, düşmüştü.
Düşsün, bir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kalk. Hoppala. Ama iç, önce iç. İçmen bitsin sonra dök. Bak bunu iç, sonrasında bunu böyle e, bardakla oynayabilirsin. Bu su kirlendi ya biraz, o yüzden anneciğim. O zaman buradaki suyu içme, tamam mı? Bak kirli. Ay neler var burada. E.
Ne var?
Ekmek kırıntısından tut çamura kadar. Sen çıplak ayakla gir çık yaptığın için. <laughs> Tamam hadi.
Ve ve
Sen de şeyleri yıka. Arabalarını yıka hadi sen de. Hayır lütfen. Alp, o su pislendi. Sen bilirsin, karnında mikropçuklar olur. Ay çok güzel oynuyorsun Abdülhamit. Aa bak bak böceğe bak, gördün mü?
Nerede?
Uçan bir helikopter böceği var.
Nerede?
Birazdan gelir yine. Aa bak gördün mü orada? Sepetin yanında bak, sepetin üstüne kondu. Abdülhamit Alp.
Hı?
Eğleniyor musun?
Bir daha. Bir daha.
Hayır içme.
Ay ne güzel kuşlar ötüşüyor.
Bir daha.
Vida. Vida.
Bir daha neredesin? Ha,
Ha vida vida. <laughs> Keyifli mi oralar?
Bana girdi.
Şimdi Abdülhamit Alp sen oynarken ben de çamaşırlarımızı asayım, olur mu?
Evet, versene.
İçmiyorsun ki anneciğim, oraya döküyorsun.
Boya yapıyorum, boya.
Ben seni banyo yaptıracağım zaten. Banyo yapıyorum, banyo. <laughs>
Anneciğim.
Canım.
Bak, bu, bu badanlarımızı
<laughs> Anneciğim. Akrobatik hareketler mi yapıyorsun? Çok eğlenceli değil mi?
ben şöyle bunu destekli şöyle tutacağım bunu.
Tamam.
Bu, bunda ben yapıyor. Anne, anne.
Anne. Anne.
Güzelim.
Bak.
Kulağına mı döktün su?
Hı hı. Anne.
Canım.
Neredesin?
Anneciğim.
Ha?
Çamaşırlarımızı seriyorum.
Ha?
Çamaşır seriyorum.
Neden?
Çünkü başka atacağız makineye.
Ha?
Kurusun diye seriyorum anneciğim.
Ha? Ay. Anneciğim, yanlışla buradan su çıktım.
Canım. Yanlışlıkla mı su döktün? İçme lütfen, içme annem. Bak midene mikroplar gelir, haberin olsun.
Ee, anneciğim bak.
İçmek istiyorsan ben sana vereyim, tamam? <laughs>
Daha yaptım. Bir daha yapacağım. Anneciğim.
Canım.
Anneciğim.
<laughs> Yüzüne dökerek mi oynuyorsun canım?
An anneciğim. Bir daha bak.
Bakıyorum. <laughs>
Bak bu ne?
Neymiş o?
Bu.
Motor çalışıyor anne.
Mama koyuyor bu.
İş makineleri, işte tarlaları düzeltiyorlar.
He?
Tarladaki otları yoluyorlar.
Silah, silahın evini mi?
Yok, Sıla'nın evini değil, başka bahçeyi.
Anneciğim bir daha bak.
Canım. Bakıyorum. Ay! <laughs> Çok eğlenceli.
Anneciğim bir daha bak. Anne.
Bakıyorum.
Anneciğim bak.
Canım.
Anneciğim bak. Anneciğim bir daha bak. Anne.
Bakıyorum. Ay! Bu sefer çok da etkilenmedin değil mi?
Hı?
Bu sefer çok etkilendim.
Ne?
Ay, örümcek var kocaman. <laughs>
Nerede?
Örümcek gördüm.
Nerede?
Orada.
Oho, çek.
Çek mi diyorsun ona?
Evet, çek.
Git buradan, annemi korkutma de.
Git buradan anne. Benim anneme sordun mu, babamı da sordun mu? Bebek, senin içi varsın.
Böcek mi yıkı var?
Evet.
Ben?
Sen de içi varsın da. Anneciğim.
Anneciğim. Efendim.
Anneciğim bak.
Bakıyorum anneciğim.
Bak.
Bakıyorum güzelim. Ay, <laughs> üstüne mi su döküyorsun?
Evet.
Polenler ne güzel uçuşuyor değil mi?
Nerede?
Öyle yapınca ses gelmiyor mu?
Ha?
Öyle yapınca ses gelmiyor mu?
Evet.
Elhamdülillah. İçeri girmek ister misin artık?
Ha?
İçeri girmek ister misin artık?
Aa, bir daha dolu. Anne.
Canım.
Bak. Anneciğim bak.